Buyurun lütfen.
Yardımcım Asım. Öküz mü bu?
Öküz ne demek? Ortalık mandara döndü papaz efendi.
Hadi ya.
Vallahi.
Çekiniz burada. İşiniz bittiğinde alırsınız.
Şimdi büyü girmiş arkadaşın ismi neydi?
Selen.
Selen. Asımcığım not alalım Selen Hanım diye. Neyiniz oluyor Deniz Hanım?
Kız kardeşim.
Nerede şu anda kendisi?
Yukarıda odasında yatıyor.
Evet. O zaman işimize başlayalım. Affınıza mağruren bazı sorularım olacak. Aranızda cenabet var mı? Yani rüyasında rüyalanmış olabilir. Partneriyle iş pişirmiş olabilir. Ne bileyim manuel takılan olabilir. Sırayla gidelim. Asım seni geç. Aydegül.
Yok tabii.
YouTube orada mı izleyeceğiz?
Yok yok.
Ha, yok tamam. Deniz Hanım. Büyü girmiş hastamız Selen'di değil mi?
Selen.
Selen evet. Tamam o zaman biz yardımcım Asım Bey'le bir bakalım. Değerlendirmeye alalım. Gerekli açıklamaları gelir size burada anlatırız. Asım'cığım gel.
Ben yolu göstereyim.
Yok yok canım sen kalk sen. Tamam.
Fikret Bey.
Buyurun.
Çekiniz burada. İşiniz bittiğinde bu kitabın arasından alırsınız.
Deniz Hanım nezaketiniz için çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Dördüncü kitap. Oh be. Televizyonu gördün mü? Ya koltukların rahatlığına diyecek yok be. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok temiz ev yapmışlar. Çok temiz.
Sana ne abi el alemin evinden? Hadi yap ne yapacaksın da gidelim artık.
Nereye gidiyorsun yavrum? En az bir hafta bu evdeyiz. Nereye gidiyorsun?
Sebep? Hani 10 dakikalık bir işti.
Ah be Asım be. Bak sandallarda Süleyman'ın evinde yatmaktan bıktım.
Kilisede de uyuyamıyorum. Yani çamcı gelecek diye sürekli kıllanıyorum ya. Ha bırak da abin 2-3 gün gün yüzü görsün be.
Abi kadını görmedin mi? Üzüntüden çökmüş. Sen neyin peşindesin? Ayrıca nasıl bir büyü bozacaksın onu da çok merak ediyorum ha.
Oğlum günde 2 kere duamı ederim. Bir hafta eve yayılır, çekim alır akarım aga.
E hadi bakalım inşallah.
Ha? Şöyle abinle olumlu konuş ya. Bir kere olumlu ol ya. Tut şunu. Sen gerisine karışma ya. Bu oda mıydı? Seren Hanım. Seren Hanım. Hey! Ulan bu neydi ya?
Abi ne oldu?
Ananın. Abi ne oldu, abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu? Neydi ya? Kendimde miyim ben ya?
Yardım edin bana. Yardım edin.
İyi misiniz?
İçimde biri var.
Hamile misiniz?
Biri bedenimi ele geçirmeye çalışıyor.
155'i arayayım mı?
Zihnimin içinde. Şeytan olduğunu söylüyor. Kurtar beni.
Aa, hanımefendi, hanımefendi.
Asım. Asım.
Efendim abi.
İçeride misin lan?